Son zamanlarda şarkılarının yanı sıra konserlerindeki açıklamaları ve sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla adından söz ettiren Serdar Ortaç, kapısının önüne film setinin kurulmasına veryansın etti. Sabaha karşı konserden eve dönen şarkıcı, bir kaç saat uyuduktan sonra sokaktan gelen seslerden rahatsız oldu. Dizi ekibinin kapısının önüne açık büfe kahvaltı masalarını kurduğunu gören şarkıcı, o anları kayda alarak şu sözlerle sitem etti: beşte geldim konserden beşte. üç saat uyudum, M S hastası adamım ben. M S hastası adama yaptıklarına bak lan. Evimin önüne açık büfe koymuşlar, film çekiyorlar. Ulan gidin başka yere kurun restoranınızı. Videonun kısa sürede sosyal medyada gündem olmasının ardından bir paylaşım daha yapan Serdar Ortaç, sabah beşte yoldan geldim, uyudum. Camdan gürültüler geliyor, kalktım, pijamayla dışarı çıktım. Kapının önü insan dolu, üç virgül beş koca kamyon sokağı kapatmış, evin önünde yirmi tane yemek masası. Meğerse üç bina aşağıda reklam filmi çekiyorlar. Uyumuşum zaten, hastasıyım, günde sekiz ilaç alıyorum. Sinir krizi geçirdim, bağırıp çağırdım. Madem film çekiyorsun git çektiğin evin önünde masa kur, kimseyi rahatsız etmeden çalış. Tüm sokağı niye kapıyorsun? Üç bina ötedeki evime kadar niye tecavüz ediyorsun dedi.
Evimin önüne açık büfe koymuşlar, film çekiyorlar. Beşte geldim konserden, beşte. Ben bu mahallenin belediye bakanına da, bilmem ne iç iş bilmem ne yöneticisine de. Ulan bu ne lan? Yapım film çekiyor evimin önünde. Açık büfe koymuş oğlum. Beşte geldim konserden. Saat kaç? Yedi. Sekiz buçuk, üç saat uyudum. M S hastası adama yaptıklarına bak lan. Oğlum git başka yere kur ya restoranını. Git başka yere kur be. Yazıklar olsun lan size. Yazık mı o yapımın da. Neyse ben.